72. soru bir çeviri sorusudur. Çeviri sorularında özne ve fiil öncelikle bulunmalıdır. Powerful political leaders denilen güçlü siyasi liderler ve have been bitterly complaining şeklinde de şiddetle yakınmaktadırlar ya da şikayet etmektedirler şeklinde bir ifadeyle karşılanmalıdır. Yakınmaktadırlar diyerek Bursa ve Edirne vermektedir. Ceyhan'da şikayet etmektedirler şeklinde de karşılanabilir. Fakat Ceyhan'daki bitterly ifadesini karşılayan bir kelime olmadığından dolayı atılmalıdır. Şiddetle ifadesi Edirne ve Bursa'da bitterly'yi karşılamaktadır. Aynı zamanda güçlü siyasi liderler şeklinde de powerful political leaders'ları iki şıkta bulabilmekteyiz. Fakat Edirne'deki inandıkları dışında durumlarda da şeklinde verilen da ifadesinde karşılayan kelimeler olmadığından dolayı Edirne'de atılmalıdır. Bu yüzden doğru cevap Bursa'dır.